Gelebilir miyim?
Gel, gel, gel.
Hiçbir şey yemedim bugün. Çorba getirdim.
Bana sen yaptın.
Hı. Deniz'e yaptım. Geçen sormuştum ya sana nasıl yardımcı olabilirim diye, sen de dedin çorba mı yapsan gibi bir şey dedin. Yaptım işte. Adını da dert çorbası koydum. Bir kase de içtim, iyi geldi gibi. Bence dene.
Evet. Dert çorbası.
Hı.
Bu kadar olayın içinde iyi geldiyse kesin içinde sakinleştirici falan vardı. Yalan söyleyeyim, hoşuma gitti. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bismillah. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Cihan nasıl? Uyudu mu?
Uyudu. Halasını sora sora uyudu.
Hı.
Bir de maçı sorup duruyor. Hiç unutmayacak, bekliyor. Ne yapacağız?
Tabii. Ne yapacağız? Yapacağız maçı. Söz verdik bir kere. Yapacağız. Hele bir Nare ayaklansın da.
Cihan iyi olacak. İyi olacak.
Kadir de sağ olsun vallahi.
Evet, gerçekten. Hayran olmamak elde değil. Bir de ne güzel. Aranızda böyle aileden de öte bir bağ var. Çok güzel.
Öyle. Bu ameliyat ikisi için de riskli bir ameliyat. Değil mi?
Her operasyonda risk vardır Cihan.
Hı.
Ama biz bunları düşünmüyoruz. İyi olacaklar. Öyle düşünüyoruz. Kadir'in tahlilleri zaten çok iyi. Nare çok güçlü. Biz de kötü düşünmeyeceğiz. İyi olacaklar.
İnşallah.
Şimdi bir kafama takıldığı için soruyorum. Bazen böyle denk geliyor işte bu organ naklinden sonra bu işte organla uyum sağlaması denilen bir olay var.
Cihan.
Heh.
Karaciğer kendini çok çabuk yenileyebilen bir organ. Nare'de de hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Sen de düşünme. Ben inanıyorum. Kaygılanma.
Annem nasıl?
İyi. Sevinmiş o da işte Nare'ye donör bulundu diye onu söyledi.
Sabah telaştan soramadım. Sen arkasından çıktın sabah. Hayırdır?
Tam tahmin ettiğim gibi işte. Hava almak istemiş dışarıda. Ondan sonra ben de gittim, beraber oturduk. Hava aldık.
Hastaneye gittiğimizde de oradaydınız. Fenalaşmadı inşallah.
Biraz. İlaçlardan yani olabilir. Bunlar normal.
Senin gözlerinde bir endişe var, korku var.
Nare bu haldeyken ne yapayım? Nasıl çok iyi olabilirim ki?
Az önce sen demedin mi? Korkma, endişelenme, her şey yoluna girecek, iyi olacak. Yalan söyledin.
Hayır.
Bu gözlerindeki ne o zaman? Söyle. Ne var?
Sen hep demiyor musun? Şimdi konuşulacak konular değil bunlar, sonra konuşalım. İşte hiç şimdi konuşulacak şey değil. Yarına odaklanmamız lazım. Erken kalkacağız, koşturacağız, çok yorulacağız. Dinlenmemiz lazım.
Uyumaya çalış.
Tamam.
Çorbanı bitir.
Bitireceğim. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş.
İyi geceler.
İyi geceler.